Zamanda yolculuk yapan İmam Rabbani Hazretlerinden rivayet. 27 Mart 2022 İstanbul'da cehennem denilen deprem gerçekleşti. 3.2 milyon insan ölecek. Deprem Boğaz'a paralel denilen ikinci kanal inşaatından küçük ve büyük çekmece havzalarını açarak daha sonra durdurulamayacak olan bir coğrafi değişimin başlangıcını oluşturacak. Şehrin nüfusu ölüm ve kayıp ve göçler sebebiyle 17 milyondan 6 milyona düşecek. Avrupa kısmındaki sahil yerleşimleri zemin kayması nedeniyle yerleşime kapatılacak.